Tekrardan merhaba arkadaşlar. İnternetten para kazan serisine devam ediyoruz. Bugün sizlere link kısaltarak nasıl para kazanabileceğinizi öğreteceğim. Link kısaltma dediğim şu URL adresinize girdiğiniz linkin daha da kısaltılmış hali oluyor. Kısaltılmış halini link.tl'den hazırlayabilirsiniz. Örneğin bir link alalım buradan. Kısaltmak için link.tl'ye gelip linkinizi buraya yapıştırıp şu HTTPS'yi silmeniz gerekiyor ama bir tane olması lazım. Bunları yapıştırıp Cracking King, ben bunu kısaltacağım. Kısalta basmanız gerekiyor ve bunu kısaltabilmek için sizden bir hesap istiyor. Ben giriş yapmayacağım ama çok basit bir sistemi var. Buradan kısaltıp kayıt olup linkinizi alabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra link kısaltma işlemini sınırsız bir şekilde yapabilirsiniz. Peki bu size ne sağlayacak? Linkinize 1000 kişi tıkladığında 15 TL kazanacaksınız. Peki ben 1000 kişiyi nereden bulacağım diyeceksiniz. Bunun için çeşitli taktikler var. Size onları anlatacağım açıkçası. Bu sistemi bildiğinizi düşünüyorum çünkü. Bir linkiniz var elinizde ya da hiçbir şeyiniz yok ama bir paylaşım ortamı bulup o ortamda paylaşım yapmak istiyorsunuz. Bunun için çeşitli forumlar var. Ben cracking forumlarını tercih ediyorum. Cracking forumları ne oluyor? Ondan bahsedeceğim. Bu forumlara çoğu kişi geliyor ve hesap ya da farklı şeyler alıyorlar. Ancak illegale kaçan bölümü var, legale kaçan bölümü var. Bence legalden devam edin. İllegale kaçan bölüme de girebilirsiniz ama tavsiye etmiyorum. Peki cracking forumları ne? Cracking forumları oyun hesaplarının, premium hesapların paylaşıldığı forumlar oluyor. Bunlar genelde İngilizce oluyor arkadaşlar ve birçok kullanıcısı var bu forumların. Linkinize tıklanmasının ihtimali daha yüksek. Bakın burada Free Premium Account ya da Members Cracking Configs gibi zonlar, yani bölgeler var. Bu site crackingfire.net. Forumların linklerini ben aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Forumlar çok kullanışlı. Kullanılan hesapları paylaşıyorlar böyle premium account zonlarında. Aslında sadece 3 tane yok. Yaklaşık 10-15 tane böyle aktif forum bulabilirsiniz. Ve burada göreceğiniz üzere Netflix accountları gibi accountlar paylaşılıyor. Yani hesaplar paylaşılıyor. Ve bunlardan kazanç sağlıyorlar. Siz de elinizdeki hesapları bu şekilde link kısaltarak böyle forumlarda paylaşarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Günde ben 30 ile 45 TL arası para kazanıyorum bu işten. Sadece 3 forumla kalmayın derim. 10-15 foruma yükseltebilirsiniz. Aynı zamanda bir internet sitesi açıp link kısaltıp bu internet sitesinde linklerinizi de paylaşabilirsiniz. Eğer bir sorunuz ya da bir sorununuz olursa size yardım etmekten mutluluk duyarım. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.